Evet. Çok teşekkür ederim.
Kamer abi. Kamer abi bir dakika. Arkadaşlar bir kere kıskanıyorum, benden fazla alkış alıyor. İkincisi Kamer abi. Herkese 5 dakika, 2 dakikada benden abi sana.
Evet. Sevgili Cumhuriyet Halk Partiler ve Cumhuriyet Halk Partisi sevenleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında burada bu kadar güzide ve soylu bir toplum bulurken bu AKP nedir? Bu memlekete ne ihanetler yapıyor, ne hırsızlıklar yapıyor, ne soygunluklar yapıyor? Bizim size anlatmamız lazım. Burada gelip de 5 dakikayla bunları anlatmamız mümkün değil. Cuma günü bir basın toplantısı yaptım. Cuma günü bir basın toplantısı yaptım. Perşembe günü Tayyip benim aileme bir 20 milyar tazminat davası açmıştı. Gittim, avukatı gelmemişti. Geldim. Cuma günü bana 50 milyar liralık dava açmış. Yine de tebligat yaptı. Şimdi değerli arkadaşlarım, şimdi orada şunu dedim. Bak Tayyip Erdoğan, gazetelerin yazdığına göre sen Amerika'da bir sene önce Abdullah Öcalan'a Türkiye'de açılımın nasıl olması konusunda Amerika'da getirdiğin stratejik kişiler var. Kimlerdir bunlar? Bunların bir kısmı Türkiye Cumhuriyeti düşmanı olduğuna dair belgeler var. Açıklar mısınız? Basında bir satır yer almadı. Arkadaşlar.